Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor ekranlarından herkese merhaba. Bursaspor Arnavutköy Belediyespor sonuç programıyla karşınızdayız canlı yayınla. Hoş geldin Furkan öncelikle.
Hoş buldum Alihan, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Öncelikli olarak hatırlatmalarla başlamış olalım. Süper chat, süper teşekkür ve katıl butonuyla bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda videomuzu izleyenlerden kanalımıza abone olup video beğenip yorum yapmalarınızı da bekliyoruz. Ayrıca Trivela Spor'un Facebook, Instagram ve Twitter sayfalarında takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Furkan, Bursaspor Arnavutköy Belediye mücadelesini beraber izledik seninle.
Evet, güzel bir maç oldu.
Çok güzel, hareketli bir karşılaşma <coughs> oldu. Bursaspor'un kendi evinde üç birlik aldığı galibiyetle ligde dörtte dörtle başladığını görüyoruz. Öncelikle maçla ilgili genel bir değerlendirmeni alalım.
Tabii. Öncelikle ben de yayınımızı tüm izleyen izleyicilerimizden kanalımıza abonelik, ardından da canlı yayınımıza beğeni ve yorum yazmalarını özellikle rica ediyoruz. Ayrıca tüm izleyen izleyicilerimizden de yine rica edelim Alihan. Tüm Bursasporlu ve Arnavutköy Belediyeli izleyenlerimiz varsa, tabii ki daha ağırlıklı olarak Bursasporlu izleyicilerimiz var.
Evet.
Süper chat, süper teşekkür ve aylık katıl butonuyla yayınımıza destek olmalarını bekliyoruz. Son olarak da sosyal medya hesaplarımızdan yine bizleri takip etmeyi unutmayın. Instagram, Twitter ve Facebook'tan, çünkü hem spor haberlerini hem de programlarımızın duyurusunu sosyal medya hesaplarımızdan yapıyoruz. Karşılaşmada biliyorsun biz e, yayın yaptığımız zaman da maç önünde ben Bursaspor'dan rahat bir galibiyet beklediğimi söylemiştim. Hatta en az iki farklı bir galibiyet beklediğimi de söylemiştim. E, Sertaç Çam'dan gol bekliyordum. Sertaç skor yapamadı ama Bursaspor iki farklı kazandı. E, buradan Muhammed Demir'e geçmiş olsun dileklerimi ileteyim. Maalesef yine sakatlık yaşadı. Bunu maç önü yayında özellikle yine bahsettik, vurguladık. Yani Muhammed Demir zaten sezona başladığı gibi oynarsa hiç sıkıntı yok. Oyununa zaten hiçbir sıkıntı yok, lafımız yok. Oyuncunun tek sıkıntısı çok ciddi anlamda sakatlıklar yaşıyor. Yani kariyerinde sayabileceğimiz bir sürü sakatlık var. Geçen sene üçüncü ligde de çok sakatlık yaşadığını söylemiştik. Bugün de maalesef sakatlandı. Dakika yirmi ikinci dakika, yirmi ikinci dakikada oyundan çıktı. İdris Furat girdi. O da girer girmez dokuz dakika sonra golünü attı. Hani Bursaspor tarafı işte Serdar Dursun gelecek mi gelmeyecek mi, bir forvet alınacak mı alınmayacak mı noktaları konuşuluyordu. E, alınmadı. Şu anda İdris Furat da hani net bir santrfor değil Alihan. Bunu da geçen hafta Muhammed'in bu durumunu konuşarak yorumlamıştık.
Evet.
Hani o ileri üçlünün daha çok sol tarafında oynayan, yeri geldi mi sağ tarafında oynayan kanat forvet özelliğinde.
Kanat forvet.
Ee, yani şimdi Muhammed olmadı, eğer tabii durumu daha belli değil. Kulüp açıklayacaktır bunu. Diyelim ki bir üç hafta, dört hafta, beş hafta yok diyelim.
O zaman ben Ertuğrul'u forvette oynatmak istiyorum derse hoca, Ertuğrul Fırat da net forvet değil işte. O zaman Emrehan'a kalacaksın. Ee, Emrehan da ne verecek ne vermeyecek biraz muamma. Ben de çok olumlu yorumlar yapmamıştım. İzleyenlerimiz de biliyor. Ee, İnşallah Muhammed'in durumu ciddi değildir. Bunu söyleyeyim. Bursaspor'da öncelikle tebrik ediyorum. Birazdan da zaten kadrolar ekrana gelecek. Kadro üzerinde devam edeceğiz. Ee, bu hafta Ali A F K kaybetti biliyorsun. Bursaspor için iyi oldu. Ee, diğer noktadan İstiklal kazandı rakiplerinden. Muş kazandı.
bin dört yüz altmış bir, evet.
Ee, o yüzden Bursaspor için bu hafta yine karlı haftalardan birisi aslında oldu. Bunu söyleyebiliriz Ali açısından bakarak. Gebze'nin berabere kalması iyi oldu. iki sıfır öndeydi, iki iki bitti. Hani kazanmış olsa aynı puanda olacaklardı. Bu hafta Bursaspor lider.
Evet.
Isparta'da yenildi zaten.
Evet, senin de dediğin gibi Bursaspor'un dört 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 yapıp Isparta otuz ikinin kaybetmesiyle Bursaspor liderliği yükseldi.
Hı hı.
E, dilerseniz Bursaspor'un bu akşam Arnavutköy Belediyespor karşısında çıktığı on bire bir göz atalım. Aslında kadroya e, baktığımızda geçen haftaki kadronun aynısı olduğunu görüyoruz. Kalede Kerem Matışlı ile başladılar.
Evet.
Savunmanın sağında Alperen Babacan, solunda Barış Gök. Defans ikilisinde stoperde Ertuğrul Ersoy ve Batuhan Yayıkçı oynadı. Onların hemen önünde Sefa Narin ve Tayfun Aydoğan. Forvet arkası üçlüde sağ kanatta Sertaç Çam, sol tarafta Hakkı Türker. Forvet arkası İlhan Depe. Yine ileride de e, Muhammed Demir on bir ile karşılaşmaya başladı.
Evet.
Adem Çağlayan yönetiminde Bursaspor. Ee, öncelikli olarak ben de tabii maçın yirmi ikinci dakikasında sakatlanan Muhammed Demir'e geçmiş olsun e, dileklerimi iletmek istiyorum. Yani maalesef tabii ki Bursaspor Arnavutköy Belediyespor maç önü programında da yani Muhammed Demir'in sık sakatlanan e, özellikle bir oyuncu olduğunu söylemiştik. Son yıllardaki e, performansına ve e, durumuna baktığımız zaman. E, dolayısıyla tabii kulüp bir açıklama yapacaktır. E, bu anlamda da inşallah sakatlığının uzun süreli olmamasını e, diliyoruz.
İnşallah olmaz.
E, Furkan, gerçekten maça çok hızlı başlayan bir e, Bursaspor vardı. Zaten e, ekranda da görüyorsunuz Bursaspor tribünleri her zaman takımına destek veren bir e, görüntüde. Zaten özellikle geçtiğimiz sezondan bu yana bunu görüyoruz. Yine tıklım tıklım dolu tribünler. E, oyuncuların arkasında olan bir e, taraftar grupları var zaten her zaman.
Evet.
Bu da zaten iç saha avantajıyla e, bütün harmanlandığı zaman e, etkili bir Bursaspor görüyoruz. E, hızlı başlayan bir Bursaspor vardı. İlk yarının sonuna doğru e, fark bire indi. Yani ikinci yarıda evet bireysel hata Batuhan Yayıkçı'nın.
Bireysel hatadan geldi biliyorsun Batuhan Yayıkçı'nın.
İkinci yarıda Bursaspor'un daha ağırlıklı oynadığı, daha domine ettiği, bir de ikinci yarının hemen başında üçüncü golü bulmasıyla rahat eden bir Bursaspor vardı. Geçtiğimiz haftaki Yeni Mersin İdman Yurdu maçıyla kıyaslarsak nasıl değerlendiriyorsun Furkan Bursaspor'u?
Şimdi tabii o maçta kıyaslarsak Bursaspor daha iyiydi. Biraz daha daha büyük avantajı seyircisinin önündeydi zaten. Biraz da itici gücü vardı. Ee, ve özellikle ben Bursaspor'un bu maçta Sertaç tarafından oyunu çok ciddi anlamda domine ettiğini düşünüyorum ki Hakkı'nın attığı golde de Sertaç'ın ortası vardı biliyorsun.
Evet. Evet.
Oradan geldi gol. İkinci yarının başında dakika ellide üç sıfıra geldi. Şey pardon üç bire geldi. Ardından da zaten e, yine Arnavutköy'ün bazı atakları oldu. Olgunlaşmayan. Yine Bursaspor'un kaçırdığı gol pozisyonları oldu. E, maç yani dört bir beş birde bitebilirdi. Hatta yine maçın sonuna doğru Hakkı'nın bir kafa vuruşu vardı.
Evet.
Kaleci çıkarttı orada da. Sertaç da bu arada maçın yıldızlarından birisi oldu. İyi bir kaleci zaten biliyorsun. E, bu maçta da Bursaspor savunmasına, şey hücum hattına üç golden fazlasına izin vermedi. Yani hani geçen hafta bir maç vardı ya, Türkiye-İspanya altı sıfır bitti. Uğurcan olmasa on sıfır, on beş sıfır biter diyoruz.
Evet.
Bugün de Sertaç yerine belki biraz daha alt seviye bir kaleci olsa bu maç beş bir, altı bir bitebilirdi. Bunu söyleyebilirim. Yenilen golde Bursaspor savunması ve orta alanı bence çok ciddi anlamda e, konsantrasyon sıkıntısı yaşadığını düşünüyorum. Katılıyor musun bilmiyorum. Bir de Sefa Narin dakika yirmi yedide sarı kart gördü. E, altmış üçte de hoca oyundan aldı biliyorsun. Hani herhangi bir sıkıntı olmasın diye.
Evet.
Onun yerine de oyuna Musa Çağıran geldi, girdi biliyorsun Alihan.
Evet.
Bir de İdris Fırat'ın oyuna girip gol atması değerli. Neden değerli? Geçen hafta yorum yaptığımız zaman da şu yorumu yaptık. Dedik ki İdris Fırat bu takımda on bir oynamalı. Yani bu takımın hücum hattında kesinlikle oynaması gereken isimlerden birisi ama forvette değil. Üçlünün kanat noktasında. Ee, İlhan Depe'nin performansını sen nasıl buldun? Ee, ben İlhan'ın performansını çok iyi bulmadım. Hani Bursaspor geçen maçlara nazaran bu maç daha iyi noktadaydı ama İlhan sanki sönük kaldı. Sen ne düşünüyorsun? Ayrıca Bursaspor izleyicimizin yorumlarını da merak ediyorum.
Evet, yani İlhan Depe'nin performansına baktığımızda tabii e, forvet arkası pozisyonda başladı. Yani onu daha çok e, kanat forvet özelliğiyle e, biliyoruz. Yani topla buluştuğu anlarda daha çok böyle Arnavutköy Belediyespor defansıyla hani bir nevi e, çarpıştı sürekli.
Evet.
Yani istediği alanları bulamadı.
Hı hı.
Hani ben forvet arkasında İlhan Depe'nin hani kendisini daha kısıtlandığını, e, kısıtlanmış olduğunu e, bence düşünüyorum. Kanatları atarak kendine çünkü e, daha etkili alanlar bulabilen bir oyuncu.
Evet.
Hatta yeri geldiği zaman forveti de pozisyon icabı çiftleyebilecek bir oyuncu.
Hı hı.
O yüzden ben hani İlhan Depe'nin daha çok kanatta oynaması gerektiğini düşündüğümden bugünkü on numara performansını da yeterli bulmadım. Senin dediğin gibi Sertaç Çam'ın özellikle sağ taraftan sağ kanada oldukça iyi ve etkili kullandığını gördük. Yani Sefa Narin ve Tayfun Aydoğan ikilisini bu karşılaşmada nasıl buldun? Zaman zaman <laughs> Sefa Narin'e tepkiler de oluyor biliyorsun.
Evet. Sefa Narin bu maçta bence gayet iyi oynadı. Bunu söyleyebilirim. Tayfun da zaten çok iyiydi. Çünkü Tayfun biliyorsun top dağıtma özelliği iyi olan bir isim. Bir de Hakkı bugün çok iyi oynadı. Gol attığı için söylemiyorum.
Evet.
Ben her zaman hakkını teslim ederim. Her oyuncunun kim iyi olursa olsun veya kötü olursa olsun. İyiyse iyi derim, kötüyse kötü. Hakkı bugün gayet iyi oynadı. Özellikle çok fazla pozisyona da girdi. Aslında Mersin, şey, Mersin maçında da girmişti. Değerlendiremedi ama bu maçta hem gol attı hem de iyi performans gösterdi. Onun dışında bence bugün E, şöyle bakıyorum. Alperen de biraz daha iyiydi hücum noktasında. En azından o topla çıkarken atıyorum bir saniyede çıkması gerekirken üç saniyede çıkıyordu ya mesela.
Destek.
Bu sefer daha hızlıydı, daha dinamikti. Sertaç da bugün o yüzden biraz daha performansı iyi oldu ki Sertaç için şunu söyledik. Her zaman sezona iyi başlayamaz. Kötü başlar. Yani tutuk başlar daha doğrusu, kötü demeyelim de. İşte beşinci, altıncı, yedinci haftadan itibaren Sertaç'ın o asıl bildiğimiz performansı ortaya çıkar diye.
Formu.
E bugün de Sertaç'ın performansında bunu gördük. Ayrıca ikinci yarıda biliyorsun e, hoca dakika altmış üçte biraz önce söylediğim gibi Sefa'yı çıkartıp Musa'yı aldı. yetmiş ikinci dakikada İlhan'ı çıkartıp Emrehan Gedikli'yi aldı.
Evet.
Orada da şöyle yaptı biliyorsun Alihan. İlhan Depe çıkınca Emrehan girince Emrehan forvete, İdris Fırat bir arkaya geldi. yetmiş ikinci dakikada ayrıca yine Sertaç çıktı. Bu sefer de Tunhan Ergül girdi.
Tuna.
Son dakikada da Barış Gök bir sarı kart gördü ayrıca. Bunu da belirteyim.
Evet.
Bir de geçen gün dün yani daha doğrusu Adem Hoca'nın bir açıklaması oldu. Hani eğer ben bu takımı işte kötü gidersem, şampiyon yapacağım anlarsam bir lira talep etmeden görevden ayrılırım dedi.
Evet.
Bu da aslında yani bu açıklama üçte üçte başlayan bir takımı, işte kupada tura atlayan takım için nasıl böyle oluyor diye sorarsan işte bu kulüplerin beklentisi, baskısı ve isteğidir.
Baskı.
Bunu görebiliyoruz. Adem Hoca da iyi bir hoca. Ben beğeniyorum teknik direktörlük olarak. Hataları varsa bunu da belirtiyoruz programlarda, söylüyoruz. Adem Hoca potansiyelli bir isim. Geçen sene üçüncü ligde zaten geldiği zaman da kısa bir sürede takım kazandı, şampiyonluk orada sonuçlandı. Asıl mesaisinin bu sene başlayacağını söylemiştik. Şu ana kadar e, dört hafta geçti. üç lig maçındaki performansına göre bu maçta bir tık yukarıya çıktı.
Evet.
Ben yavaş yavaş üzerine koyarak gideceğini düşünüyorum. Haftaya Adanaspor maçı var. Çok rahat geçecek Bursaspor ama geçen gün de bunu söyledik. altıncı haftadan itibaren de Bursaspor'un asıl mesaisi başlıyor.
Baskı.
Bak mesela Ali A F K zor fikstürle başladı.
Evet.
Biliyorsun Alihan. Ne yaptı? Deplasmanda Gebze kaybetti. Bugün Mardin kaybetti. Yani ne demek bu? Ee, zor fikstürden yaralı çıktı. Bakalım Bursaspor nasıl çıkacak? Kolay fikstürden iyi geçti. Ee, zorlu fikstürden nasıl çıkacağını merak ediyoruz. Çünkü Adanaspor maçını biz haftaya da konuşsak net olarak Bursaspor zaten üç puanla ayrılacak.
Ölçü değil. Evet.
Bundan dolayı da bugünkü oyun bence taraftarların da gözünde, şimdi yorumlarda geliyor. Birazdan ekrana verip okuruz ama e, çok ciddi anlamda iyi takım bulduklarını, iyi oynadıklarını söylüyorlar.
Evet. Yani Bursasporlu taraftarların da tabii bu anlamda yani biraz daha sabırlı olması gerekiyor. Tabii ki büyük camialarda, büyük takımlarda taraftar beklentileri her zaman yüksektir. Bu anlamda tabii e, bu beklentinin oluşması e, doğal ama dediğin gibi asıl fikstürleri başlamadı. Yani evet.
Evet, yorumları da ekrana verelim bu arada.
Bu ilk dört maçta işte bin dört yüz altmış bir Trabzon maçı biraz sıkı geçti. O anlamda da e, bir de bu hafta oynadıkları Arnavutköy Belediyespor karşılaşması e, biraz tabii zaman zaman zorlandıkları maçlar oldu.
Evet.
Ama tabii dediğin gibi önümüzdeki haftalarda işte Kahramanmaraş İstiklal olsun, Mardin olsun, Aliağa olsun önemli takımlarla oynayacaklar.
Hı hı.
E, Bursaspor'la ilgili şimdi baktığımızda oyunda da e, çok iyi oynadığından bahsettik. Çok etkili oynadığından bahsettik. Özellikle geçen hafta kıyasladığımızda. Hani yirmi ikiye yedi şutlarda üstünlüğü var. elli yediye kırk üçte toplu oynamada e, bir üstünlüğü bulunuyor.
Evet.
Benim şöyle bir sorum olacak sana. Hani İlhan Depe'nin performansından bahsettik ya. Son programda da işte Hakkı Türker'in daha çok forvet arkası gibi oynayabildiğini de belirtmiştik.
Hı hı. Evet.
Sence Adem Hoca yani İlhan Depe'yi sol kanat forvete alıp Hakkı'yı forvet arkası gibi denese hani daha etkili olmaz mı? Çünkü İlhan Depe'nin de performansı düşüyor bu noktada.
Hı hı. Vallahi bununla ilgili sen geçen bir yorum yaptın. Dedin ki on numaraya en yakın Tayfun dedin. Bu takımda on numara sadece Tayfun oynar.
Evet.
Ben sana söyleyeyim.
Hani illa o, o üçlüyü bozmak istemiyorsa ki görünen o.
Zaten bozmayacak gibi duruyor. Ama şöyle, Adem Hoca sadece bir sisteme bağlı kalan bir isim değil. İşler kötü gittiği zaman da takım kötü oynuyorsa veya maç kötü gidiyorsa hoca bunları değiştirebiliyor. Geçen sene mesela bunu yaptı. Bir üçte oynattı, bir dörtte oynattı.
Evet.
Farklı farklı varyasyonlar denedi ama şu an mevcut kadroda bence sadece Tayfun Aydoğan on numara oynar. İlhan Depe zaten on numara değil. Hakkı da on numara değil. Ee, e zaten baktığımız zaman da İdris Fırat da on numara değil. O da üçlünün kanat noktasında.
Evet, kanat forvet.
E var mı kanat şey sence on numara?
Bir giden
İzleyenlerimize de soralım. Hani şu an mevcut noktada onlar kimi on numara görebiliyorlar? Yani bence net olarak şu an oynayab- oynarsa sadece Tayfun oynar.
bir de giden Sedat Cengiz vardı tabii.
Sedat Cengiz gittiği için bir şey demiyoruz.
<laughs> Evet.
Şu an mevcut noktada sadece e, Tayfun oynayabilir. Ayrıca burada bazı izleyicimizin de yorumları var. E, Muhammed Demir'in durumuyla ilgili bilginiz var mı? Ben şu anda kulüpten birisine yazdım. E, eğer cevap gelirse yayın bitene kadar burada cevaplandıracağım. Onu da söyleyeyim. Yorumu da okuyalım Alihan istiyorsan ekrandaki.
Evet. Evet, e, Bursaspor kullanıcı adıyla e, bir takipçimizin yorumu. Hakkı çok iyiydi bugün. Takımın en iyisiydi muhtemelen. Tebrikler takım demiş. Teşekkür ediyoruz e, yorum için.
Evet, teşekkür edelim.
E, bir de tabii Bursaspor'un kadrosuna baktığımızda yani özellikle Adem Hoca kalede Kerem Matışlı'ya şans veriyor.
Hı hı.
E, Anıl Atak'ı yedek olarak bekliyor. Anıl da geçen sene uzun bir süre gol yememişti tabii.
Evet.
Hani bu tercihi nasıl buluyorsun? İlerleyen haftalarda işte e, maç stresinin daha yüksek olduğu, zorluk seviyesinin sertleştiği maçlarda bir de zorlu fikstür haftasına girdiğinde belirttin.
Sertleşecek maçlar. Evet.
Yani ilerleyen haftalarda Anıl'a dönebilir mi acaba?
Vallahi işte o haftalara girdiğimizde Kerem'in performansına göre konuşabiliriz. Yani şu an kolay fikstürde zaten zorlayan nokta olmadı. Ee, Isparta maçıyla beraber başlayacak. İçeride oynanılacak biliyorsun Alihan.
Evet.
O maçla beraber bir görelim. Hani o zaman daha net yorumlar ve daha net performanslar görebiliriz. Bundan dolayı da e, ben o zaman hani net yorumlar yapmayı düşünüyorum. Öyle olması gerektiğine inanıyorum. E çünkü hani şimdi dersem ki işte Kerem'in öyle büyük maç şeyi yok, tecrübesi yok, zorlu maçları oynamadı, işte yapamaz dersem bu doğru olmaz. O yüzden o hafta geldiği zaman da yorum yapabiliriz. Bunu söyleyeyim. Bir de ben on numarayla ilgili dedim yani kimse yok. Birisi, bir izleyicimiz yazmış. Enes Saruhan, Muhammed Zeki demiş ama ya Zeki Dursun sekiz numara, on numara değil. Net sekiz.
Tabii sekiz.
Zeki net sekiz. Şimdi sen sekizden on alırsan o sekizdeki verimi de veremez. Veya sen Muhammed Zeki yani Zeki Dursun'u git altıya koy.
O performansı da alamazsın. O yüzden bazı oyuncuların yerleri belli. Mesela İlhan için konuşuyoruz işte. Kanat on numaraya koyuyorsun, yapamıyor.
Evet.
Şimdi İdris Fırat on oynattın, olmaz. Ya solda üçlünün ya da sağında oynaması gerektiğini düşünüyoruz. Bunu söyleyeyim. Ayrıca tüm izleyen izleyicilerimizden de rica ediyoruz. Ee, yayınımızı lütfen beğenmeyi unutmayalım. Beğenileri yukarıya çekelim. Ayrıca süper chat, süper teşekkür butonlarına da destek olmanızı bekliyoruz diyelim.
Evet, yine bir takipçimizin yorumu var İbrahim Ekim kullanıcı adıyla. Bence Hamza ile Zeki Dursun da oyunda olmayı hak ediyor demiş. Ee, bu konuda
Vallahi Zeki Dursun için katılıyorum. Ee, bence oynamalı. sekiz numarada ki ben Zeki'den çok şeyler bekliyorum bu sene için özellikle. Ee, Hamza konusunda da hoca bek oynatırsa işte o hücum şeyinden faydalanamıyorsun. Bu sıkıntı oluyor. Ee, ama ilerleyen haftalarda da Hamza'ya da Zeki'ye de şanslar gelecektir diye düşünüyorum.
sanki Hamza'yı sağ bek alternatifi olarak düşünüyor gibi geliyor daha çok ağırlıklı olarak.
Tabii öyle düşünüyor.
Ee, o yüzden önümüzdeki haftalarda ama özellikle e, kanat noktasında ve defans anlamında çok bir rotasyona sahip e, bu anlamda Bursaspor.
Değil mi? Tabii.
Yani önümüzdeki haftada tabii e, Adanaspor'la oynayacak olmaları bir avantaj. Yani fikstürün ilk haftalarının aslında e, daha yumuşak e, geçtiğini düşünürsek bu da kadronun oturması anlamında e, bence bir anlamda avantaj oldu.
Avantaj oldu. Tabii.
E, şimdi yine bir izleyici yorumlarına baktığımızda Emrehan'a yapılan bir müdahale vardı. Onun penaltı olup
<laughs> Sen basamadın herhalde. Aynen. İsa Güldü Bey yazmış.
evet.
Daimi izleyicimiz. Vallahi ben yapılan yani o pozisyonun penaltı olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Katılıyor musun bilmiyorum.
Yani verilseydi sanki biraz ağır olurdu gibi geliyor.
Ağır oldu değil mi? Şimdi o pozisyonda şöyle oldu. Yani Emrah'ın sanki böyle biraz kendisine rahat şey yaptı gibi. Hani penaltıya doğru yönlendirdi gibi. Hatta ben bir örnek vereyim. Geçen hafta, yani iki hafta önce daha doğrusu içeride oynanan Trabzon maçı vardı ya, bin dört yüz altmış bir Trabzon.
Evet.
O maçta hatırlarsın bir penaltı pozisyonu vardı. Trabzon tarafı bekliyordu. İlkten bakıyorsun sert bir müdahale var gibi ama tekrarı verildiği zaman da aslında hiç müdahale yok. Emrah'ın pozisyonu da öyle aslında. Yani bence penaltıyla e, ilgisi olduğunu ben pozisyonun düşünmüyorum. Bunu belirteyim. Bu arada hakem de gayet iyi maç yönetti.
Evet, hakemi soracaktım özellikle. Hani çok böyle oyuna tesir eden, oyunun özellikle çok tempolu olduğunu düşünürsek hakemin de biraz buna müsaade ettiğini ben düşünüyorum. Hani temas, oyunun temaslı oynanması noktasında.
Evet.
Ee, bu anlamda da tabii ki Bursaspor adına genel hatlarıyla güzel bir karşılaşma olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Kesinlikle. Şimdi puan durumu da ekrana gelecek birazdan ama öncelikle biz bir Arnavutköy'ün e, ilk on birini de ekrana verelim.
Evet.
Arnavutköy Belediye'nin. Arnavutköy Belediye'de de dediğimiz gibi biraz önce Sertaç gayet iyi bir maç çıkarttı. Sen istiyorsan kadroyu oku, onun üzerinden yorumlayalım.
Evet. Arnavutköy Belediyespor'un bu akşam Bursaspor karşısında çıktığı on bire baktığımızda kalede Sertaç Güzel'le başladı. Savunmada Anıl Şahin sağ bek, sol bekte Siraç Susancak, stoperlerde Ömer Özca, e, Onur Özcan'la Ömer oynadı. Onların önünde İrfan Akgün ve Taygun Vurgun. E, forvet arkasındaki üçlüde e, Taha Dönmez, Aykut Emre Yakut ve Atalay oynadı. İleride de ilk dört maçta oynayan Hüseyin Ekiz'le İkiz'le başladılar.
Hüseyin için de çok tepki vardı. Şey olarak yani. Neden Taha forvet değil, Cerem Talha yedek kaldı?
Evet, o noktada e, şimdi geçtiğimiz haftaki kadroya baktığımızda bir Atalay'la Cerem Talha değişikliği var. Atalay da tabii istediği e, performansı gösteremedi. O da yetmişinci dakikada oyundan çıktı. Berkan e, Burak oyuna girdi.
Evet.
E, genel anlamda evet, gole ihtiyacınız varken <laughs> o da ayrı eleştirilecek bir nokta tabii ki.
Kanat çıktı, altı numara girdi. Ama işte neye geliyoruz biliyor musun? Bak, hep yaptığımız yorumların karşılığını görüyoruz. Şimdi geçen hafta maç önünde ne dedik? E, Atalay yedekti yani son oynanan karşılaşmada.
Evet.
Dedik ki Atalay on birde oynamalı. Yani Atalay bu takımda yedek kalamaz. Bana göre dedim Hüseyin yedek olmalı. Atalay kanada, ta forvete geçmeli. O zaman zaten Cerem on birde oynamış oluyor. Ama ne dedik? Atalay'ı da on bire koyduğun zaman da Hüseyin kulübe geçiyor ama kulübede alabileceğim bir tane isim kalmıyor hücum noktasında.
Evet.
Hoca o yüzden zaten işte Atalay çıkınca Berkan'ı alabiliyor. Yani bir hücum oyuncusu yok elinde.
Evet.
Bir şeyi yok. Hamle gücü yok.
Rotasyon ve derinlik anlamında.
Rotasyon sıkıntısı var.
Geçen hafta da zaten üç oyuncu değişikliği yapmıştı sadece.
Evet.
Bu hafta da hani bence Cerem Talha ile başlayabilirdi.
Cerem'in zaten yedek kalması bu takımda en son olması gereken şey.
Evet, yani
Çünkü özellikle Bursaspor nasıl bir takım? Saldıran bir takım yani. Hani hep galibiyeti düşünen, kazanmak zorunda olan, hedeflerin şampiyonluk olduğu bir takım. Ne yapması lazım rakibine? İçeride dışarıda olsun. Gol araması gerekiyor. Şimdi gol arayan takımlara karşı da Cerem Talha arka tarafta iyi biten bir isim.
evet.
Ama sen ne yaptın? Tamam, Atalay'ın on bire girmesi zaten doğru. Birebir de etkili, arkaya sarkabilen bir isim ama e bu sefer de sen Cerem Talha'yı kenara aldın. Orada en zayıf nokta Hüseyin. Hüseyin on birde olmamalı. Taha forvette, Cerem Talha sağda, sağ tarafta, e, şeyde sol tarafta da Atalay Yıldırım'ın olması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu benim kendi görüşüm. İzleyenlerimizin yorumlarını da merak ediyorum. Bu arada puan durumu da ekrana geldi.
Evet, puan durumuna baktığımızda Bursaspor dört maçta on iki puanla lider durumda.
Bursaspor on iki puanla lider.
Arnavutköy Belediyespor'da bugünkü aldığı mağlubiyetle on birinci sıraya düştüler. Onlar da dört maçta beş puan topladılar. Bu arada Arnavutköy'e geçmişken Arnavutköy Belediyespor'un da transferin son günü iki tane hamle yaptığını görüyoruz. Bir tanesi Onur Başyiğit, Gaziantep Futbol Kulübü'nden sol bek genç oyuncu aldılar.
Evet.
Bir de e, yani geçtiğimiz sezon Beyoğlu Yeni Çarşı'da oynamıştı. Sezon başı aslında Manisa Futbol Kulübü'ne transfer oldu. Ama Manisa'dan transfer ettikleri Bora Aydınlık var.
Hı hı.
Bora Aydınlık da bugün sonradan oyuna girdi.
Geçen konuşmayı unuttuk biliyorsun Bora Aydın'la maç öncesinde.
Evet, evet. E, bu iki oyuncuyla ilgili zaten Onur Başyiğit'in özellikle nasıl bir katkı vereceğini düşünüyorsun?
Ya şimdi Arnavutköy'de biliyorsun hedefler sadece ligde kalıcı olmak. Yani Arnavutköy Belediye'nin bu grupta playoff'a kalma şansı yok bana göre. Bu benim kendi görüşüm ki kadro derinliği zaten yok işte.
Evet.
Biraz önce bahsediyoruz.
Evet.
Nasıl götürebilecekler? Ha tabii bunun daha devre arası var, transferler gelecektir bu ayrı ama e, devre arasına kadar zaten yarıştan kopacaksın. Hani ligde kalma önemli bir takım noktasında yapılan hamlelerin yeterli olduğunu düşünüyorum. Bora Aydınlık ve e, şey Onur Başyiğit noktasından bakınca. O yüzden transferler bence doğru nokta. E, maça baktığımız zaman da da özellikle mesela Arnavutköy Belediye'de orta sahanın çok rahat geçildiğini gördük.
Evet.
Bugün İrfan Akgün'le Tayfun biliyorsun orta ikili de oynadılar. altı numarada daha çok tabii ki şey oynuyor. Taygun Vurgun oynuyor. Ön tarafında biraz İrfan oynuyor ama ya iki oyuncu da bugün oyundan çıktılar.
Yani iki oyuncuya baktığımız zaman hani böyle direkt altı kesici bir oyuncu değil, daha çok sekize yatkın oyuncular.
Değil. Tabii.
Hani bu anlamda da bir e, yumuşak kaldığını söyleyebiliriz. Bursaspor'da zaten e, orta sahada sürekli e, ofans, ofansif oyuncu vaat eden, yani ofansif futbol vaat eden isimlerden kurulu.
Evet.
Yani demin bahsettiğin e, noktada da katılıyorum. Yani şimdi Hüseyin İkiz geçen sene Bal Ligi'nde oynayan bir oyuncu. Hani bu, bu seneye dört maçta bir gol iki asistle e, bitirmiş oldu. Hani ona biraz güvenerekten aslında forvete başladı ama Cerem Talha deplasman oyununa da yatkın bir isim.
Değil mi?
Yani Bursa'yla oynayacağınız zor bir deplasmanda başlayabilirlerdi.
Çok yatkın. Çünkü bu atmosferleri de tecrübe etmiş iyi bir isim zaten.
Bilen bir oyuncu tabii. Evet, bu anlamda baktığımızda Arnavutköy Belediyespor'un tabii playoff hattını zorlaması e, biraz zor görünüyor.
Hı hı.
E, şimdi genel olarak Sertaç Güzel'in performansından bahsettik. Onun dışında Arnavutköy Belediyespor'da sence ön plana çıkan bir oyuncu var mıydı bugün?
Valla bugün bence e, Sertaç dışında Taha'nın performansı iyiydi. Çok çabaladı. Bir gol de attı ki gol attığı için söylemiyorum. Performansı bence iyiydi. E, ama genel hatlarıyla baktığımızda yine Bursaspor'un Arnavutköy Belediyespor'u rahat geçtiğini ve rahat bir oyun çıkarttığını düşünüyorum. Ben Arnavutköy Belediye'nin zaten bu tarz atmosferlerde özellikle çok etkilendiğini e, yıllardır şahit oluyoruz.
Evet.
Mesela iki sene önce Amedspor deplasmanında da öyle olmuştu. Darmadağın oldular, beş sıfır kaybettiler.
Fark yediler.
Yine farklı maçlarda farklı mağlubiyetleri var. Yani farklı mağlubiyetler derken daha doğrusu kolay mağlubiyetleri var rakipler açısından.
Kolay çözülen.
E, zaten bu seneki mevcut kadro tamamen dar. Ya kulübeden dediğimiz gibi bir oyuncu alıyorsun. Hücum oyuncusu değil. Bak Atalay çıktı. Berkan Mahmut Turan girdi. Bu zaten bazı noktaları gösteriyor. E, bu arada Muhammed Tetik Bey'in de kırk dört nokta doksan dokuz T L'lik desteği oldu. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Tüm izleyenlerimizden destek bekliyoruz. Yani Arnavutköy Belediye'nin maksimum bu sene için ligde kalıcı olmak. Fazlası olmaz bence.
Evet, yani bir de Anıl Şahin'in sürekli sağ bekte oynadığını görüyoruz. O aslında orijinal olarak sol bek bir oyuncu ama e, bu sene zaten Arnavutköy Belediyespor maçlarına baktığımızda hep sağ bek olarak başladı ki evet oynayabiliyor.
Sağ bek oynayabiliyor ama biliyorsun daha önce de evet
Amedspor'da da oynadı ama hani asıl orijin mevkisi dedi. kırk beşte de zaten oyundan aldı.
çıktı.
Talha Bulut oyuna girdi.
İki sezondur Anıl'da şöyle bir sıkıntı var. Ee, sezona tam hazır giremiyor. Fizik ve kondisyon olarak. Bence o yüzden de biraz oyundan aldı hoca. Tansu Hoca.
Hep transferin son günleri anlaştı kulüplerle.
Evet.
Geçen sene Diyarbakırspor'a anlaşmıştı e, diye hatırlıyorum.
Hı hı.
E, baktığımızda oyuncu değişikliklerine e, Cerem Talha Dinçer'le Bora Aydınlık elli dörtte girdi. Tabii e, Bursaspor ikinci yarı, yani ilk yarının bitimine doğru Arnavutköy Belediyespor farkı bire indirdi. Tabii umutlandılar bu noktada ama ikinci yarının hemen başında e, tabii ellinci dakikada Hakkı Türker'in golünün gelmesiyle e, bu psikolojide Arnavutköy Belediye hemen iki oyuncu değişikliği yaptı. Cerem Talha Dinçer'le Bora Aydınlık oyuna girdi. E, daha sonra da yetmişinci dakikada e, Atalay'ın yerine Berkan girdi ve seksen birde Taygun Vurgun yerine Arda Hacı Salihoğlu girdi.
Evet.
Yani savunma arkasına da atılan toplarda çok sıkıntı yaşadığını gördük bu anlamda. Tabii senin de bahsettiğin gibi e, Taygun ve İrfan Akgün ikilisi biraz e, yumuşak kaldı, etkisiz kaldı.
Hı hı.
E, bu anlamda önümüzdeki hafta hem Bora Aydınlık'ın hem Cerem Talha'nın bir on bire girme ihtimalini nasıl görüyorsun?
Cerem zaten on bir oynuyordu. Ben de sana onu soracaktım. Bora Aydınlık mesela yeni geldi. Bu hafta için böyle bir maçta on bire koyması zaten biraz şey olurdu.
Evet.
İntihar gibi olurdu ama Cerem Talay bence hoca şöyle düşündü. Yani başka bir şey aklıma gelmiyor. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum. Görüşünü belirtirsin ama bence hoca şunu düşündü. İlk yarı maçı tutayım, oyunu tutayım.
Evet.
Gol yemem veya işte en fazla bir farklı geride gireyim. İşte ikinci yarıda da Cerem'i alırım. Belki bir gol atarım. İşte beraberlik olur veya işte öne geçerim diye düşündüğünü zannediyorum ama eğer senin kadron bu noktada çok darsa bence bunu düşünemezsin.
Biraz da kırk beşinci dakikada gelen gol e, Tansu Yağan Hoca'nın Cerem'le ikinci yarıya başlamamasına ben sebep oldu diye düşünüyorum.
Evet.
Zaten üçüncü gol gelir gelmez de hemen e, değişiklikler yapıldı.
Hı hı.
E, yani maçla ilgili ilave etmek istediğin farklı bir not.
Vallahi ben şöyle söyleyeyim. Öncelikle Muhammed Demir'e tekrardan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. E, durumuyla ilgili biraz önce söylemiştim. Hani e, kulübe bir mesaj şu anda yazdım ama herhangi bir geri dönüş olmadı. Bunu söyleyeyim. Ee, eğer kulüp zaten bununla ilgili açıklama yaparsa ki bugün, yarın veya en kötü pazartesi günü bir açıklama gelecektir veya salı çarşamba günü. Onu zaten yeni hafta programında değerlendirir konuşuruz. Bunu söyleyeyim. Ee, Muhammed Demir inşallah ciddi bir sakatlığı yoktur. Bu takım için çok değerli bir isim ama görünen köyde kılavuz istemiyor.
Evet.
Muhammed bunları çok yaşayan bir isim. Belki bazıları bize demiş olabilir, siz ne şom ağzısınız şöyle böyle ama <laughs> futbolda sakatlık da var, hastalık da var, iyi performans da var, kötü performans da var. Ki Muhammed Demir zaten son yıllarda çok sakatlık yaşıyor ki geçen sezonda zaten üçüncü ligde bayağı bir süre kadrodan uzak durumdaydı. Bu sene de maalesef bu maçta bir sakatlık yaşadı. Geçmiş olsun dileklerimi bu anlamda iletiyorum. Mesut Bey'in de bir yorumu var. İyi yayınlar. Gerçekten sizi her zaman takip ediyorum ama ilk kez canlıya denk geldim. Yorumlarınızı çok beğeniyorum. Çok selamlar demiş. Aleykümselam, teşekkür ediyoruz. İzleyenlerimizden de yoğun bir beğeni bekleyelim. Onu söyleyelim Alihan.
Evet.
Ayrıca süper chat, süper teşekkür ve katıl butonlarıyla da destek olmalarını bekliyoruz. Bursaspor'la ilgili haftaya özel yayın yapmayız Alihan. Çünkü rakip Adanaspor olduğu için.
Adanaspor olduğu için evet.
Hani biz bunu Malatya maçında da yapmadık. Bize hep yazdılar niye yapmıyorsun, niye yapmıyorsun. Rakipten dolayı Adanaspor da zaten çok kötü durumda. Hani tek taraflı bir yayın olur.
Evet. Bunun önden e, önce, öncesinde de zaten bilgisini vermiş olalım.
O yüzden.
E, Furkan, ben çok teşekkür ediyorum görüşlerin için.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
E, tekrardan süper chat, süper teşekkür ve katıl butonuyla bizlere destek olmanızı, ayrıca videomuzu izleyenlerden de kanalımıza abone olup video beğenip mutlaka yorum yapmalarını bekliyoruz. Trivela Spor'un da yine Facebook, Instagram ve Twitter sayfalarından bizleri takip edebilirsiniz. E, bir sonraki yayınlarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, hayırlı akşamlar.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor.